Merhaba arkadaşlar, Harika Panda kanalında birlikteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün Sonic bulma oyununa kaldığımız yere devam ediyoruz. İlk bölümü çektiğimizde bayağı bir beğenmiştiniz arkadaşlar. Bugün yeni bölümde yeni Sonic'leri bulmaya çalışacağız. 26 tane Sonic bulmuştuk Panda ile birlikte. Bulamadığımız Sonic'ler vardı. Kilitli olanları Crystal, Golden, Red, Boulder. Bunları bulmaya çalışacağız. Bazıları değişik değişik bulunuyormuş arkadaşlar. Böyle gruplar falan gireceğiz ve onlarla bulmaya çalışacağız. Başlayalım. Programda hazır mısın? Dostum bütün Sonic'leri topla bitirelim oyunu. Aynen, bütün Sonic'leri toplayıp bitirmeye çalışacağım. Şimdi ilk olarak ilk Sonic'imizi almaya gidiyoruz arkadaşlar. Teleport olacağız İzland'a. İzland'dan bu tarafa doğru gelip şu ağacın tepesinde bak bunu görmemişiz. Cyan Sonic. Dostum nasıl bir şey bu? Bu değişik bir şey arkadaşlar. Cyan Sonic. Hemen göstereyim neredeydi o. Video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Güzel bir like atmayı unutmayın gene arkadaşlar. Sevdiğiniz için devamını çekeceğiz ve ne var ne yoksa hepsini göstereceğim. Cyan Sonic bu. Vay, üstünden ışıklar çıkıyor he. Arkadaşlar bayağı şekil bir şeye benziyor. Böyle ilginç, fantastik. Şimdi şöyle aşağı doğru iniyoruz. Daha önce buradan bir tane uzaylı çıkarmıştık. Şuradan karşıya geçeceğiz arkadaşlar. Şöyle çıkıp şu taşın orada bakın. Şöyle. Dostum o ne dostum, değişik bir şey. Bak bu en baştaki Popcat. Ve Popcat Sonic. Popcat Sonic neredesin? Bir numaradaki Sonic bu da. Kafası kedi kafası var böyle. Dostum hadi dostum tatlı bir şey. Güzel. Popcat Sonic. Sonic'ler zaten sadece kıyafetleri değişiyor arkadaşlar. Ekstra bir özellik falan gelmiyor. Buralarda falan bir şey var mı? Yok. Ağacın tepesinde falan bir şey yok değil mi? Yok. Burada yok. Popcat Sonic gözleriyle her yeri izliyorum. Dostum gördüm ben. Ben göremedim. Dostum görmedim mi? Gördüm. Arkadaşlar bakın. Bak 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 bak. Nerede nerede nerede? Zıp zıptan zıplıyoruz ve burada bakın. Boulder Sonic. Abi biz buna ilk bölümde nasıl görmedik Panda. Dostum bizim gözler gitmiş. Boulderman'den Boulder Sonic. Neredesin Boulder Sonic? Boulder Boulder. Burada. Bu da inşaatçı Sonic. Kafasında inşaat kaskı falan var. <laughs> Güzel he. Vay, ikili zıplıyor bu da. Aa bak buradan transparan Sonic'i almıştık. Şöyle ilerleyelim bakalım. Arkadaşlar şimdi bir tane daha Sonic var tepede. Çıkabilirsek eğer, gördünüz mü? Bakın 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 bakın. Ve bunu da alıyoruz. Tusi Fan Sonic. T şapkalı Tusi Fan Sonic. Neredeydi o? Şu değil bu. Hırsız Sonic'in yanındaki. Suçlu Sonic'in yanında, hırsız Sonic'in yanındaki Sonic. Aa buna ayıcık falan da var. Vay. Ayıcık falan da koymuş yerine. Bunu güzel yapmış ha, şekil. Havalı havalı. Şimdi Red Sonic alacağız arkadaşlar. Red Sonic çok basit zaten, hemen aşağıda. Biz nasıl onu göremedik ben de bilmiyorum. Bakın hemen burada başlangıç yerinde Red Sonic, kırmızı Sonic bu da.
Kırmızı Sonic diye güçlü bir Sonic. Hemen onu da bir takalım. En iyi Sonic sizce hangisi? Özel güçleri falan da böyle olsaydı bütün Sonic'lerin kendine has özel güçleri falan oluyor. Shadow'un falan arkadaşlar. Ama oyun sadece kıyafet yapmış. Dostum ağaçta bir şey yok dostum. Evet, ağaçta bir şey yok. Şimdi sıradaki Sonic'e gidiyoruz. Zıpla zıpla abi. Şu tarafa doğru geç abi. Bir tane yer var böyle. İçinde ekran falan olan. Sanırım doğru yerdeyiz. Altımızda bu. <laughs> Evet, burası burası. Arkadaşlar ekran var ya bak. Arkaya bakın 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 bakın. Kristal Sonic. Kristali yakaladım. Üstünde böyle kristal taşları falan var. Bu da bayağı şekil görünüyor ya. Güzel. Bu Golden Sonic gruba girince alacağız. Bunu oyunun en sonunda alacağız arkadaşlar. Kilitli grup için. Adam gruplara üye olduğunuzda oyunun kendi bir grubu var. Oyunun yapımcısının. Ona girince Golden'ı veriyor. Burada bir şey var mı? Ağaçlarda yok. Zincire karşıya geçiyoruz. Aa, düştüm. Teleport olalım İzland'a. İzlanda'da suyun olduğu yerlerde bir Sonic varmış. Şelalenin. Dostum nerede? Burada bir yerde. Su. Su burada. Şelalenin suyu bu. Oo, hayalet Sonic. Evet. Transparan vardı. Bu da onun benziyor he. Aşağıda bakın. Hayalet arkadaşlar nadiren bulunabilir. Giyemedik kıyafetini. Vay. Yine Casper olduk. Yine Casper olduk. Evet, hayalet Sonic efsane. Daha başka burada yok sanırım. Şöyle karşıya geçeceğim. Bütün boşluklara bakıyoruz. Karşıda da taşların aralarına falan bakalım arkadaşlar. Bak burada böyle değişik değişik şeyler var ama bunların altında Sonic çıkabilir. İlk bölümde bakamadık, göremedik. Gözümüzün önündeymiş ya her şey. Buralarda yok. Dostum bence burada yok dostum. Olsun, gene de bakalım biz. Boşluklar falan var mı? Yok. Buralarda yok arkadaşlar. Evet, Spider seni arıyoruz. Spider Sonic bulamadık hala. Son bir tane o kaldı. Golden kalıyor sonra da. Arkadaşlar Spider buralarda bir yerdeymiş. Ama böyle karışık yani, her şey birbirine benziyor burada da. Taşların arasındaymış. Taşların arasında neredesin sen? Spider ses ver Spider. Spider ses ver Spider. Dostum Spider ses çıkarıyor dostum. Spider. Sesini duyuyorum Spider. Arkadaşlar yok. Karşı tarafa doğru geçelim. Neredesin ya? Son bir tane kaldı, bulamıyoruz tabii. Son bir tane kalınca bulunmuyor arkadaşlar. Tabii ki.
Dostum ses veriyor dostum. Bakın buradaymış arkadaşlar. <laughs> Az önceki yerin yukarısında. O kadar küçük yere koymuşlar ki bakın küçücük bir örümcek var orada. Spider Sonic. Spider Sonic seni de yakaladık. Ve arkadaşlar 34 tane yakaladım. Son bir tane kaldı. Golden Sonic. Golden'da birazdan gruba girip çıkacağım. Oyundan tekrardan gireceğiz ve o da gelmiş olur diye düşünüyorum. Gelir mi acaba? Bu da Spider. Spider kolları var. Örümcek yani bildiğin. Bütün Sonic'leri aldım. Kanka nasıl görünüyorum? Herkes bana bakıyor şu an. Spider zor mu bulunuyor? Kolay aslında ama herkes bana bakıyor. Arkadaşlar bakın şimdi tek tek bulduklarımız transparan falan bulduk. Şöyle bir özet geçmek gerekirse. Thug Life'ı bulmuştuk. Oyunu bitirdik sayılır. Find the oyunlarından güzel bir bölümünden biriydi yani o Sonic oyunu. Mavi. Among Us. Sus Sonic var. Boulder Sonic'i falan almıştık arkadaşlar. Boulder da güzel, böyle güzel görünüyor. Shadow efsane zaten. Shadow'un gözlere bakın. <laughs> Devil vardı. Dostum ben bunu sevdim. Evet bu da güzel, böyle üstünden efektler falan çıkıyor. Polis vardı. Polis Sonic elinde jopla böyle hırsızı kovalıyordu. Hırsız Sonic birazdan gelecek. Iron Spider, bu da benim efsane böyle karakterlerimden biri oldu. Güzel görünüyor. Frozen da çok güzel. Bakın Frozen'da sakalları donmuş. Sakallı Sonic sakalları donmuş Frozen'da. Uzaylı vardı arkadaşlar. Uzaylı da efsane bir şey, böyle değişik değişik karakteri vardı. Başka Piggy vardı, Piggy. Piggy'nin tipe bak, tipe bak, tipe bak, tipe bak. Bak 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 tipe bak. Sonra suçlu. Arkadaşlar elinde çantasıyla, para çantası. Kalem Sonic ve böyle böyle bayağı bir bulmuştuk. Glitchit vardı. Hepsini tek tek yakaladık ve bulduk arkadaşlar. Aşağılara doğru sağ yanı bulduk bugünkü bölümde. Sağ yanında güzel, üstünden böyle ışıklar falan çıkıyor. Tais'e benziyor birazcık. Unicorn. Bu da Unicorn'un Sonic'te. Super Hero falan da iyiydi bak. Bu da güzeldi. Evet çıkıp girdim. Şimdi bakalım bir geldi mi? Aa gelmiş. Oyunun kendi grubuna üye oldunuz arkadaşlar. Golden'da alıyorsunuz ve bu da Golden Sonic 35'te 35 bütün Sonic'leri bulduk. Bu da altın gold gibi parlıyor böyle. Bakın hepsini yakaladık arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. İlk bölümü sevdiğiniz için devamını getirdim. Kısa bir video oldu çünkü çok az Sonic kalmıştı zaten. Göremediklerimizi de aldık. Golden da güzel arkadaşlar. Zaten hepsi birbirine güç olarak aynı. Karakter ve görüntü olarak değişiyorlar sadece. Bunu da güzel beğendim. Bu da güzelmiş. Şimdi şurada bitirelim. Evet umarım eğlenmişsinizdir. Burada bitiyor. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.